Bugün otuz Eylül iki bin yirmi beş itibarıyla Global Sumud, Yunanistan açıklarında seferine devam ediyor. Filonun bazı gemileri daha önce motor arızası nedeniyle duraklamak zorunda kalmış. Tamir sonrası yeniden çıkmışlardır. Şu anda filo, Gazze'ye yaklaşık iki yüz yetmiş deniz mili, yaklaşık beş yüz kilometre uzaklıkta bulunuyor ve varışının önümüzdeki iki ila üç gün içinde gerçekleşmesi bekleniyor. Daha önce filo saldırıları, patlamalar ve iletişim kesintileri gibi güvenlik tehditleriyle karşılaştı. Özellikle yirmi üç yirmi dört Eylül tarihlerinde bazı gemiler Girit Adası güneyindeki Kofonisi Adası yakınlarında saldırıya uğradı ve gemilerde hasar oluştu. Filo, bu zorluklara rağmen Gazze'ye insani yardım ulaştırmayı ve İsrail'in deniz ablukasını kırmayı hedefliyor. Filonun geçişi uluslararası gözlemciler tarafından yakından takip ediliyor. İspanya, İtalya ve Yunanistan filonun güvenliğini izliyor. İtalya ve İspanya, insani yardım için deniz kuvvetleri gönderdi ancak askeri müdahalede bulunmadı. İsrail, filonun yüksek riskli rota izlediğini öne sürerken, filo üyeleri misyonlarının tamamen insani olduğunu vurguluyor. Bu gelişmeler, bölgedeki gerginliği artırmış durumda.